Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, biber salçası nasıl yapılır? Göründüğü gibi biberlerimizi tertemiz yaptıktan sonra çekirdeğini, kökünü bu şekilde temizledikten sonra arkadaşlar bir gün bu şekilde damda seriyoruz arkadaşlar. Bir gün bu şekilde beklesin. Evet, bu şekilde bir gün bekledikten sonra fazla sulanmasın diye bu şekilde bir gün bekleyecek. Evet arkadaşlar, biberlerimizi makineden çektik bu şekilde. Göründüğü gibi beş tepsiye dizdik biz. Bu şekilde bir gün güneşte kalsın arkadaşlar. Evet, şu anda beş tepsi çıktı bizimki. Bu biber çekimin ikinci günü. Dilerseniz az bir şey tuz katabilirsiniz. Az bir şey tuz katalım buradan arkadaşlar. Biz az bir şey tuz kattık burada. Şimdi e, bu e, biberlerimizin üçüncü günü. Üçüncü günde tuz serpiyoruz. Tuza dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Az az katıyoruz. Sürekli e, tadına bakalım. Yani tam kıvamı nasıl. Şu anda üçüncü günü göründüğü gibi esmerleşmiş şu anda. Gayet güzel gidiyor. Tuzu kattıktan sonra iyice bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, bu üçüncü günü tepsileri birbirinin üstüne döküyoruz. Gittikçe azaldığı için üçüncü gün. Evet arkadaşlar, bu dördüncü gün. Biz biber salçamız dördüncü günde hazır oldu. Sizinki belki beşte, beşinci günde sürebilir, üç günde sürebilir. Biberlerin kıvamına göre. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.